Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bhop Pro oynayacağız. Eğer Bhop Pro videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarda daha hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yazmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle gidelim. Şu neon ışıklar çok güzel ya. Baba ne güzel neon ışıklar. Neyse biz şuradan şöyle uçup. Böyle buradan buraya uçalım. Hop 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 hop. Hop şuradan şöyle uçup şu kenara geçelim. Yere düşme. Kolumuzu kaşıyalım. Hop uç oraya uç oraya uç. Güzel. Şuradan da şuraya doğru bir uçuş. Buradan tam böyle bir uçuş. Hop. Şuradan şöyle şuraya uçalım. Buradan da buraya uçalım. Uç uç. Evet. Evet arkadaşlar, yeni bir oyuna geçip geliyor. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunla karşınızdayım. Şimdi burada da tahtaların üzerine uçacağız. Böyle. Oy. Düşüyorduk. Düşüyorduk, düşüyorduk. Düşüyorduk, düştük. Neyse, düşmekten konuştuk, düştük. Neyse. Evet arkadaşlar, şöyle şuradan. Ne yapıyorsun? Niye o tarafa gitti? Sola kırdım, sağa gitti böyle. Ben bu tarafa yaptım, o tarafa gitti. Oyun galiba biraz gidip geliyor oyunda. Hop. Hop şöyle, hop şöyle. Buradan da böyle uçarsak güzelce uçtuk. Niye atlamadın gerizekalı? Salak, oradan uçman lazım la gerizekalı. Salak beyni. Salak, oradan niye atlamadın ya? Böyle atlaması lazımdı. Böyle uçma. Uçma. Böyle. Böyle, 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 öyle, böyle, şöyle, şöyle, böyle, böyle. Hop. Öyle, böyle, şöyle, şöyle, böyle, böyle. Neyse, telif geliyor şu an. Telif is coming.
Onun da başındadır, şunun da ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Şarkıyı bilir misiniz arkadaşlar? Güzel şarkıdır ya. Ana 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 ana. Şarkıdan konuştuk. Aynen. Neyse ben buraya geçip evet arkadaşlar oraya geçip geldim. Buraya kadar. Hop şuradan da şuraya uçabilirsem tabii ki uçtum. Hop şuradan şuraya doğru uçayım. Uçtum mu? Uçtum. Oyunun bir şeyi kötü ya. Böyle öldüğün zaman en başa atıyor. Şimdi ben buradan ölürsem en başa kadar gideceğim. Öldüğüm yerde kalmıyor. Hop şöyle. Hop. Hop oradan böyle uçtuk. Buradan böyle uçmam lazım çünkü orada yere düşecektim. Burada da düşecektim bak. Burada da düşecektim. Son anda kendimi durdurdum. Buradan böyle, buradan da böyle uçarım. Hop şöyle. <laughs> Hayır, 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 hayır. Aga be. Lütfen baştan gelmesin. O anam. Evet arkadaşlar o haritadan sıkıldım ve yeni bir harita açmaya karar verdim. Şimdi bu haritayla devam edeceğim. Bu arada bu öbürüne göre daha zor. Çok zor bu arada. Hop. Buraya doğru uçmam lazım ama bu salak atlamıyor. Böyle. Düşüyordum lan az kalsın. Bak oradan niye aşağı atlarsın? Bak niye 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 niye? Niye oradan aşağı? Salak. Harbi salak. Bak bu karakter harbi salak ha. Böyle zıplama şeyi var galiba bu salak. Zıplamıyor böyle, uçmuyor, uçmuyor, uçmuyor. Aha geçtim. Aa, ananın şu. Ağzına burnuna. Neydi lan? Ne kadar uçtum lan orada. 5 metre uçtum ha. 1000 fite kadar çıkıyordum. <laughs> 1000 fite kadar çıkıyordum ha.
Şöyle geriden böyle zıplarsanız gelir buraya düşersiniz. Böyle geri şöyle bir uçarsınız. Buraya atlarsınız. Buradan buraya geçersiniz. Buradan buraya da atlarsınız hatta. Hatta şuradan şuraya atlar. Oradan atlayınca galiba hız alıyoruz. Ne yapıyoruz ya? Neyse arkadaşlar, buraya da geçip gelelim. Arkadaşlar ben o haritayı oynuyordum. Bir anda beni serverden attı. Bilmiyorum niye. Anlamadığım bir şekilde attı beni serverden. Buna da devam ettim. Şimdi hop videoya bu moddan devam ettim. Böyle. Aman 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 aman. Hop bak burada zıplama var bak. Bak oraya düştüm değil mi? Oraya düştüğümde niye hemen yandırıyorsun? Belki ben oradan yukarı atlamayı atlayabileceğim. Niye öldürüyorsun yani? Hayır, öldürüyorsun. Baştan başlatmaya bak. Bunu baştan başlatma sorununu nasıl çözebilirim ya? Baştan başlamasın, benim öldüğüm yerden başlasın ya. O kadar emek veriyorum. Sonra yaklaştım ölüyorum. Bir de bakıyorum. Başlangıç noktasında. Yani atlayayım. Geçeyim. Hop. Buradan da buraya uçayım. Oo, havada kalmış. Bak beni öyle yapmıyor ha. Ben oraya düştüğüm an ölüyorum. Oo, adam buradan başladı ha. Ben nasıl şeyde doğabilirim ya? Buradan ne yapsam orada doğarım acaba? Neyse, yeni bir parkur.
Hepinize merhaba.
Evet arkadaşlar, yeni bir parkura geçtik. Bu nasıl bir parkur? Çok güzel lan. Renkli renkli böyle jelibon jelibonlu. Evet, tek ayak üstünde falan gidiyoruz. Evet, buradan trambolin. Buradan böyle buraya uçuyoruz. Buradan böyle buraya buraya. Buradan da buraya. Ay! Aga be. Yavaş yürüyor bu arada buradan. Böyle devam edelim. Hoppa hop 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 hop. Bak. Bom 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 bom. Hop. Şöyle şuradan şuraya.
Ben buraya atlayabiliyoruz. Atlayabiliyoruz. Ben buraya çık çık çık. Ben yanlış gelmişim. Ay benim kafama. Salak beynim, yanlış gelmişim. Buradan buraya uçacakmışım. Hop, güzelce. Böyle sağ sol sağ sol. Şuradan şuraya. Buradan. Ben de diyorum buradan nasıl gideceğim? Ya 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 ya. Of ya, of ya. Orada biraz daha yakınlaşsa atlayacağım oraya. Ama öyle bir şey yapmıyor. Niye olduğunu bilmiyorum. Hop buradan böyle böyle sağ sol sağ sol sağ sol bir. Gelir miydiniz acaba bu taraflara doğru? Ana! Zıplamadı salak. Neyse arkadaşlar, yeni bir parkur geçelim. Evet arkadaşlar, yeni bir parkurumuzla karşınızdayım. Böyle her parkuru elimden geldiğince sizlere göstermeye çalışıyorum, tanıtmaya çalışıyorum. Şöyle hop, şöyle hop, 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 hop. Dur, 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 dur ya, dur ya. Tamam, buraya doğru. Buradan buraya, buradan da şuraya doğru. Evet şöyle. Bu oyun galiba biraz gerizekalı. Lan zıplasana. Biraz önce uçmuyor muydu ya orada? Biraz önce böyle uçuyordu. Uçmuyor. Burada. O şöyle uçsan. Buraya düşüyorsun. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan da buraya. Burada duruyorsun. Buradan buraya atlıyorsun. Buradan buraya uçuyorsun böyle. Şurada bekliyorsun birazcık. Ne oldu? Telefon kastı lan bir de. Uy ne güzel, ne güzel. Burası ne güzel. Neyse arkadaşlar, yeni bir parkur. Evet arkadaşlar, yeni modumuz. Şimdi yeni bir parkura geçtik. Şöyle şuradan. Atla, atla çocuğum, atla çocuğum, atla, atla, atla. Heh, aferin sana. Niye atlamadı bu? Oradan geçmeyecek miydi?
Ben hiç zıplamadan böyle geçtim. Zıplasana sal şey. Hop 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 hop. Burada ne yapıyoruz? Evet. Dümdüz gelip buradan böyle zıplıyor muyuz? Nasıl yapıyoruz orayı ya? O nasıl geçti oraya? Benimki oraya kadar zıplamıyor oğlum. Benimki hatta ağzının içindekinden bile zıplayamıyor. Oraya nasıl zıplasın? Bak. Ağzının içindeki bir şeyden zıplayamıyor. Oğlum ya ben oraya geçeceğim. Arkadaşlar o modu ne yaptıysam geçemedim. Ben de bu moda geçtim. Şimdi buradan buraya atlayacağız galiba. Öyle değil mi? Böyle biraz geri çıkıyorum şuradan. Aa, oraya atlayamıyoruz. Buradan buraya atlıyoruz. Buradan böyle, buradan böyle. Buradan buraya. Nereye? Aa, oradan aparat geliyormuş. Evet, burada bekliyoruz. Gelmesini bekliyoruz. Hop. Ne oldu? Ne oldu lan orada? Niye öldüm ben? Yere düşmüş olamam. O ne? Laglı galiba bu. Şöyle geçeyim. Buradan da böyle. Ananın. Onlar yere mi düşüyor? Bana mı öyle geldi? Biraz hızlı davransam geçecektim oraya. Evet. Burada bekliyoruz biraz. Yani ben önce gitmem lazım. Demedim mi? Ana. Of, yere düştü. Neyse yeni bir videoya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, burada bir kasa buldum. Şimdi bunu açalım. Niye açmıyor bu? Bir kasaya vuruyorum, açmıyor. Niye acaba? Açmışım çünkü. Bir de ben açtığımı görmedim. Bir dakika. Metre. Hani burada bir şey yok.
Yok burada bir şey ama. Çarkan tanıtma lazım değil. Neyse. Yeni parkura geçelim. Evet arkadaşlar, yeni parkurumuz. Oy. Oy, Türk bayrağı yaşasın. Türkiye'miz. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Hepinize hoşça kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.